Adamın biri çıkmış, selamun aleyküm demekten rahatsız oluyormuş. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Bugün bizim bir arkadaş sosyal medyada paylaşmış. Şimdi gördüm, ondan aklıma geldi şurada dururken Herkese selamun aleyküm ismini yazmış, falan tünaydın yazmış. <laughs> Adam diyor ki, selamun aleyküm diyor odaya giriyor diyor. Korarsan, ben de Müslümanım diyor. Kur'an-ı Kerim'de, Nisa suresi 94. ayet var. Üsame hadisi denir. Üsame bin Zeyd bir gün bir yere gönderiyorlar. Bir gaza gibi. Kimisi iman ediyordu, kimisi malı mülkü korumak için yalandan iman ediyordu. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedi. Hazreti Üsame çekti kılıcı öldürdü adamı. Sahabi yanındakiler dedi ki ne yaptın sen? Adam la ilahe illallah dedi ya. O dedi malını korumak için yalan söyledi. Sahabiler kızdı. Medine'ye dönünce Resulullah Aleyhisselam'a şikayet ettiler. Dediler ki ya Resulallah durum böyleyken böyle. Efendimiz dedi ki ya Hüsame böyle mi yaptın? Evet ya Resulallah niye yaptın? O malını korumak için yalandan la ilahe illallah dedi. Efendimiz ne dedi biliyor musunuz? Kalbini mi yarıp baktın dedi. Ve Hazreti Hüsame dedi ki ben o gün keşke o güne kadar Müslüman olmamış olsaydım diye isyan ettim içimden dedi. Günahından sebep. Çünkü bir insan selamünaleyküm diyorsa biz onun içine dışına bakmadan bu adam Müslüman deriz. Müslümanlığın alameti selam aleykümdür. Günaydın değildir. İyi günler değildir. Good morning değildir. Merhaba değildir. Bay bay değildir. Selam aleykümdür Müslümanın alameti. Ben bir gün İzmirliyim ben. İzmir'de böyle bekliyorum bir yerde. Böyle bir delikanlı geliyor yokuştan aşağı. Böyle bir baktım. Yırtık kot pantolonlar, zincirler var. Böyle dövmeli. Ulan dedim şu çocuk şurada ölse buna Müslüman muamelesi mi yapayım belli değil diyorum içimden. İçimden. Böyle geldi çocuk deri montlar falan böyle yaklaştı. Ben de sakal o zaman uzun. Daha böyle adama benziyorum. Böyle daha uzun sakallarım var. Böyle geldi geldi geldi. Ben de onu böyle düşünüyorum ama yani. yani adam Müslümana benzemiyor çünkü. Dövmeli mövmeli böyle zincirli falan yırtık pırtık saçlar acayip. Geldi geldi bana böyle yaptı. Selamünaleyküm dedi. Abi ben bir utandım. Allah'tan içimden geçirdim ha. Selamlar öyle Böyle sonra arkasından dedim ki ya şimdi ölse ben buna gidip Müslüman muamelesi yapacağım. Selam yüzünden oldu bu ya. Herif diyor ki selam selam diye bir şey yoktur İslam'da diyor. Bir de bir hoca olmuş. Baksan Halep müftüsü gibi. Selam diyor demek diyor. Allah'ın selamı üzerine olsun demek değil diyor. Bir de böyle gevşek gevşek konuşuyor. Selamı demek diyor. Allah'ların selamı üzerine olsun demek diyor. Görmediniz mi o videoyu? Görenler var mı? Gördün mü hocam? Adam selamdan rahatsız. Selamdan rahatsız oluyorum ben diyeceğim ki bravo. Davanı söylediğin, aferin sana. Güzel yaptın diyeceğim yani. Çıkıp da ben Müslümanım deyip de selamdan rahatsız oluyorsan, işte bizim memlekette böyle var. Biç biç bitmiyor. Biç biç bitmiyor yani. Allah bunların şerrinden muhafaza eylesin.